Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha geride bıraktık. Bizleri küslerin barıştığı, safların sıklaştığı, umutların tazelendiği, yüreklerin heyecanla çarptığı bir bayrama daha ulaştırdığı için Rabbimize hamd ediyorum. Bununla birlikte canımızı derinden yakan Kahramanmaraş depreminin yaşanması ve dünyanın dört bir yanında şu mübarek günlerde dahi zulüm gören kardeşlerimizin olması kalplerimizi hüzünlendiriyor. Bayramların aziz milletimizle birlikte tüm Müslümanlar ve insanlık için gerçek manasıyla bayram havasında geçmesini arzu ediyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizin refah ve huzurunu artırmak, devletimizin itibarını yükseltmek için 22 yılda gösterdiğimiz çalışmaların neticelerini de elhamdülillah alıyoruz. İHA ve SİHA'larımız, Bayraktar Kızılelmamız, dünyanın ilk SİHA gemisi TCG Anadolu'muz, yerli otomobilimiz TOGG gibi millileşme hamlelerimiz, Ayasofya Camii'nin ibadete açılması, terörle mücadeledeki başarılarımız, Mavi Vatan'da toplam 1 trilyon dolar değerinde 720 milyar metreküp doğal gaz keşfimiz gurur nişanelerimizdendir. Denizli'mizde başta Denizli Aydın Otoyolu, Honaz Tüneli, Şehir Hastanesi olmak üzere hem belediye hem devlet yatırımlarımız hayata geçmesi başarılarımızın en büyük göstergesidir. İnşallah 22 yıldır olduğu gibi 14 Mayıs seçimlerinde de aziz milletimizin teveccühünü kazanacağımızdan şüphemiz yoktur. Bu duygu ve düşüncelerle aziz milletimizin Ramazan Bayramı'nı en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Bayramın aziz milletimize, İslam dünyasına ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.